Kanalımın adını biliyor musun?
Kuş yapar mısın beni?
Ben bir gün geziyordum şimdi. Evet, etkinlik buymuş. Çok mantıklı bir etkinlik. Neyse, ben bir gün geziyordum. İmamın biri geldi, dedi ki bana, Allah gittim. Yüzüme ne oldu? Aman Allah'ım. Kaydı durdurun. Kaydı durdurun. Evet. Devam ediyoruz. Ben bir gün gezerdim. Bir kurbağa gördüm. Aynı bana benziyordu. Kurbağa böyle bir şeydi. Şöyle. Nasıl bir şeydi hatırlaysam. Aynen. Öyle bir şeydi. Geldim yanına, bana dil uzattı. Sonra ben de tabi koştum. Sonra bir baktım arkadan biri, tövbe estağfurullah. Neyse. Neyse işte ya. Neyse. Kurbağayı öldürmeye çalıştım. Kurbağa bana dil attı. Gözüme geldi dili. Ben de dedim ki anan. İşte ondan sonra hoca gel tahtaya dedi. Geldim tahtaya. Ondan sonra geldikten sonra tahtaya hoca dedi niye ödevini yapmadın? Sana ne lan dedim. Sana ne lan dedim. Sonra bu tabii başımdan geçen bir olay. Sana ne lan dedim. Öyle demedim. Canım istemedi yapmadım dedim. Sonra hoca beni müdüre gönderdi. Müdürün karşısında durdum ben. Müdür dedi ki niye yavrum böyle bir şey yapıyorsun? Ödevini yap filan dedi. Beni döveceğe benziyordu. Ben de seni döverim filan dedim. Sonra dedi ki diktir git odamdan dedi. Ben de odasından <laughs> çıktım. Neyse dedim. Hiç üzülmedim. Sonra saçma saçma şeyler var yanlarımda. Neyse. Hayatım benim böyle geçti. Bir gün okul sırasında oturuyorum şimdi. Oturuyorum. Hiçbir şey olmuyor. O öyle oturuyorum yani. Yayılmış.
Tamam hadi oğlum, biraz yavaş konuşuyor. Yabancı diye bir şey demiyor.
Tamam neyse. Hadi bitti. Bye. Tschüss.
Aa, iyi de.
Tschüss.